Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir videoyla, yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün sizlere match day'lerde nasıl daha hızlı puan kasılır, nasıl daha hızlı bitirilir, zaman kaybı olmadan nasıl daha hızlı bitirilir onu anlatacağım. Anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni sevindirirsiniz. Şimdi hemen şöyle geçtik. Tamam, burada kaldım. Şimdi arkadaşlar, bu şu an bizim kendi oyuncularımızdan kurulu olan match day. Şimdi burada bir sürü takım vardı. Siz elinizdeki hangi oyuncular, yani hangi takımda daha fazlaysa o takımı seçin. Hangi takımın oyuncuları daha fazlaysa siz o takımı seçin. Ben de Barcelona var, yani daha fazla olan Liverpool var. Ben ikonlar olduğu için Liverpool'u seçtim. Şimdi seçtiniz değil mi? Geldiniz takım buraya. Ardından şu insan şeklinde olan yere tıklayın. Şimdi bir daha tıklayın. Bakın hepsi yukarıda. Hepsi yukarıda. Hani sadece işte diğerleri bir 3 tanesi sağa bakıyor. Onlar da Liverpool olmadığı için. Mesela bunlar da yukarıda. Ama bak mesela Messi aşağıda, Ronaldinho aşağıda, Ronaldo aşağıda, De Bruyne aşağıda, De Jong aşağıda. Siz hangi takımın oyuncuları daha fazlaysa o takımı seçin. Mesela tekrar tıkladım. Bakın 800, 800, 480. Bunlar sizin daha hızlı bitirmenize yardımcı olur. Yani mesela atıyorum 10 maç oynayacaksanız 5 maç oynarsınız. İşte mesela siz bu Messi ile işte Ronaldo ile De Jong'la De Bruyne'le oynarsanız geç bitirirsiniz. Hani aldığınız puan az olur. Yani onun için bu taktik yani bayağı işe yarıyor hani bunu kullanmanız. Hadi mesela şöyle de yap, otomatik seç deyip zaten direkt kendisi otomatik ayarlardan yapıyor. Bakın Thiago'yu koydu sol beke. İşte Liverpool oyuncularını direkt ilk 11'e koyuyor. Hani bu özel takımdan göstereceğim bir taktikti. Şimdi hazır takıma geçelim. Hazır takımlara birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi hazır takımda da kesinlikle 3 defanslı takımları seçmeyin. Yani mesela Barcelona şu an değil ama hani diyelim ki Barcelona 3 defanslı olsaydı. Seçmeyin. Hani Barcelona diye seçmeyin. Real Madrid diye seçmeyin. Juventus diye seçmeyin. İşte büyük takımlar diye seçmeyin. Çünkü hazır takımda gerçekten çok zorlanıyoruz. Hani herkes zorlanıyor.
Genellikle 4-2-3-1, işte 4-3-2-1 taktikli formasyonları deneyin. Hani onun gibi ben yoksa Barcelona 3-5-2 oynasaydı seçmezdim mesela. Hani diğerlerine de bakardım. Ben ona göre seçimimi yapıyorum. Bu hem sizin işinizi zorlaştırır hem de bence zaman kaybı. Hani yenilme olasılığınız artıyor bana göre. Ha, tabii bu benim kendi düşüncem. E, maç day'ler olarak göstereceklerim bu ikisiydi. Şöyle tur etkinlikleri için de hemen şöyle temiz, aa, yanlış yere. Evet. Aynı şey tur etkinlikleri için de geçerli. Yani tur etkinlikleri hele çok daha fazla zaman aldığı için, hani daha fazla maç oynamamız gerektiği için hani burada bu oyuncuları seçmeniz daha mantıklı olacaktır. Şöyle hemen bir yüklensin. Videonun sonunda özel istek üzerine, yani hatta birçok kişinin isteği üzerine 3 tane daha Liverpool ikon top açılımı yapacağız. Yani herkes yazmış işte abi yap abi yap, özelden yapacağız. Çünkü herkese 4 toptan 2 ikon gelmiş. Bakın yani bana da tek toptan Gerrard gelmişti. Bu niye yüklenmedi ya? Ya arkadaşlar bu yüklensin, ben hemen geri dönüyorum. Evet, yüklendi. Şimdi hemen şöyle takım yönetimi. Evet, aynı şey burada da geçerli. Bakın mesela 400 400 400. Hani siz direkt buradan otomatik seç dediğiniz zaman sizi zaten otomatik olarak ayarlayacaktır. Bakın hepsi hem de yüksek oyuncuları. Yani siz yine kendi aranızda yaparsınız takım şeyini. Söyleyeceklerim bu kadar taktiklerle ilgili. Şöyle Liverpool ikonlarına gelelim. Yalnız bir ikon daha çıkarsak var ya, çok iyi olur. Hani ikili forvet oynatırım eğer Michael Owen çıksa mesela. Yanlış yere geldik. Aa, galiba oyuncu yeri yoktu. Ben hemen oyuncu sileyim. Tekrar geri geleceğim. Evet, birkaç oyuncu sildim. Şöyle biz nasıl çıkarmıştık? O tekte çok iyiydi. Şöyle hemen kendi taktiğimizi Xabi Alonso'ya biraz bakalım. Yani Xabi Alonso, yani hızlanması zaten düşük olan her oyuncu kötüdür yani. Çünkü hız bu oyunda çok önemli bana göre.
Geri dedik. Anlaş dedik. 100 Michael Up dedik. Bir daha verir mi? Yok artık, o kadar da değil. Hep bayağı bir döndü ekran. Vermedi. Oo, Robertson. Siyah top verdi. Andy Robertson. Tamam, bir kez daha açacağız. İki kez daha açacağız. Bir kez daha dedik. Vermedi. Guerrero. Bir kez daha dedik. Yine bir şey vermedi. Everton. Şunu sil. Serbest bırak. Hani bu da son kez tekrar içinde bir Michael Owen ateşi var gibi. Ne oluyor ya? Bir internette sıkıntım var ya. Aslında yani biraz şey gibi ama. Arkadaşlar hemen 2 dakika bekleyin. Evet. Son topumuz da geliyor. Tekrar şöyle Xabi Alonso dedik. Michael Owen dedik. Anlaş dedik. Gelmedi. Evet. Hemen şu altın topu da açalım. Gelmedi. Sağlık olsun ama tek toptan zaten Gerrard'ı vermesi bir mucizeydi. Videoyu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni sevindirirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.